Hindi kalabalığı ince ne demiş?
Alttan girdim ben, harita yüklenmedi.
Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu ne oğlum?
إنه يوم مناسب للحصول على عشاء الدجاج.
Ve aleykümselam. <laughs> Ve aleykümselam kardeşim. Ya o nasıl internet kardeşim? Ya öl öl. Lan. Ya ses niye gelmedi? Lan yumurta kafa geliyor. Selamın aleyküm.
Gününe zaten baya oha.
Çok mu kalabalık?
Çok iyi indik, alıyorum.
Çok mu kalabalık?
Harita yüklenmedi.
Şuraya iniyorum abi.
Hindi kalabalığı ince ne demiş?
Alttan girdim ben, harita yüklenmedi.
Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık demiş. Ama bir de silah verseydi o hindi daha iyi olurdu sanki. Evet. Çok iyi silah ya.
Yani bende de bir tane M K mutant var.
Elime silah ver artık.
Ananın mermi bitti. Lan! Ya ses niye gelmedi?
Böyle bir şey ya.
Lan yumurta kafa geliyor. Görme beni, görme beni, görme beni, görme beni. Görmedi adamsın.
Ya abi sen var ya, kaskım yok diye. Çok vurdum ya. Aim kart yapmayacağım bundan sonra. Bırak abi, yanında adam var mı?
Vallahi bilmiyorum abi. Varsa da yoksa da. Ne ses alıyorum ne şey yapıyorum. Bu taraftan oynayamam.
Sağda bende biri bir geliyor. Loot var mı? Senin yanına atayım.
Adam varmış.
Çatı boşsa çatıya ineceğim.
Çatı dolu dolu. Şöyle durun bomba falan ne atar.
Evet, iki kişi var.
Dikkat et. Bana inersen uzatarım.
Ya gidiyor Toki'den bana sıkıyor ya.
Durumun ne?
Ölüyorum.
Birini aldım.
Yardım lazım.
Geldim dayan, geldim dayan. Ah lan.
Abi tara şurayı tara.
Bir dakika bekle.
Ah be içeri girdi. İçeride bir body'si var. sekiz mermi var. Sağda. Duydun.
Dedim.
Tam baktın yanına. Ah be.
Ya nasıl nasıl? Hayır nasıl? Gördün mü? Nasıl lan? Elimde bir de Uzi var.
Gördüm. Adam bir de reload yaparak geliyor.
He.
Fark ettin değil mi?
Evet fark ettim. Fark etmez olur muyum güzel kardeşim?
O kadar hızlı yani.
Yani. <laughs> Allah'ım Allah'ım şu ölümlerim var ya beni benden alıyor ölüm. Kafayı sıyırasım geliyor tamam mı? Tabletin köşelerini başlarını böyle çatır çatır ısır ısır yesim geliyor. Dişime yazdık diye yemiyorum. Yani öyle sinirleniyorum.
Anlıyorum. Afiyet olsun abi.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Cemi cümlemizin inşallah.
Ay senin motorun ne güzel.
Can man bir şeyler var mı abi?
Bak sana hocam.
Beş elli altı attım.
Ben atmam hayatta.
Öyle olsun. Forget me.
Abi çek sağ yakalım şunu patlatalım.
<laughs>
Oğlum yeşile yazdık lan. Al al şu şeyleri al.
Çağırmayız ki abi, bende yedi yüz para var.
Can istiyorsun, can atıyor, almıyorum bak. Can bak hmm, bak bak kızacağım ha.
Görmedim.
Ha tamam.
Ben sizi çağırmak için burada Thompson'ımı yükseltmedim, M G'yi yükseltmedim.
Ya sen de boş yapma ya. Al şu M S'i sus.
Aha.
<laughs> Adamı ne güzel susturdum değil mi? <laughs>
<laughs> Abi Viper bulamadım ben sizi çağıracağım diye ya.
Çok fazla oldum be Kerem.
Kerem shut up me.
Al şu Viper'ı sus.
Yok shut up me.
Oğlum bu araba yine aynı yerde. Geçen oyunda da buradaydı.
Abi Viper gelmedi.
Sorgulama abi ya.
Dejavu yaşıyorum şu anda ben. Neden?
Joblum var. Neyse. Abi yoldan gideydik.
Aynen kardeşim.
Abi Rezon var.
Can basıyorum.
Gitti Rezon. Abi yanımızda.
Güzel. Ne ağladım be Kerem.
Diye bir tane.
Ne ağladım be.
Yok şimdi takla açacağız abi de.
Biz okulda biz okulda
<laughs> Ondan dedim.
<laughs> Abi sen ne diyor?
hay araba senin karakterine tükürsünler ya.
Bozulmadı bozulmadı. Sağdan git abi, nereye gidiyor?
La sağda evde adam varsa o göngebede ne yaparlar biliyor musun bizi?
Abi adam taktı sahaya.
Abi can yok bir şey yok. Ölüyoruz.
İnşallah bir araba adam var yoktur burada inşallah.
Kerem al bandaj at. Olabilir abi adam.
O ne la?
<laughs>
Abi şu çocuğa arabayla giderken biri.
altı x var mı Kerem sende?
Abi üç var.
Çok iyi.
Abi bandaj.
Lan! Ay ya senin ben ya.
Ölmüş abi abi abi.
Dünyanın en tehlikeli pusucularından yılanlardır.
Ölmüyor.
Oğlum bu adam oraya araba gitti mi şimdi?
Yeşili var, yeşili alalım abi.
Al. Canıma bak, ben hala loot peşindeyim ya.
Umut sakin ol.
Drop'u gördünüz değil mi karşıda?
<laughs> Tamam loot senin. Görmedim abi, nerede?
Bak görürsün.
Gördüm.
Tamam, onu alacağız işte.
Son model bir araba alırım. Umut yeter be, kuruttun ya. Adamın bir kıyafeti kaldı.
Bir dakika şuraya bir şey atalım.
Onu da alayım.
Burak abi mermi stokluyor arabaya.
Yok mermi değil de şey alacağım. Umut şu yeşil al.
Adamın sadece bir kıyafetleri kaldı ya.
Benim yeşilim var.
Kerem sen al o zaman.
Tamam aldım ben abi.
Bir tane mermi çok atmışsınız abi.
Bir tane kaldı değil mi?
Alayım, ziyan olmasın. Araç mı geliyor sağdan?
Sağ.
Yapıştır abi, M iki yüz var. Kerem arkaya geç.
Sağda. Sağda. Aa, bizim araba bozuldu.
M G var ama yedi mermi.
Onda da M iki yüz var, yetmiş beşlik. Yok la ananı. Oğlum ben nasıl öldüm ya? Burada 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 şurada.
Bomba atacağım.
Bomba atıyorum.
O da atacak, o da atacak. Her şey çok iyiydi.
Cam basıyorum.
Çok iyisin. Biraz sağla at istiyorsun. Sağla açılabilir.
Abi orayı yok ettim ya. Bir baygın daha var orada.
Sağla açarsa biz yok olacağız gibi de. Hani siz bilirsiniz gibi de.
Abi bir su- sus abi. Yapma şöyle şeyler. Geçen ne oldu biliyorsun?
Değil mi? <laughs> Değil mi? Dediğim çıkmıştı aynen. Son bir adam kaldı değil mi orada?
Büyük ihtimalle.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Öldürdünüz mü lan yoksa? Haberiniz yok.
En son baydıydım da. Takım bitmedi.
Valla bir şeyler yapmış olabiliriz abi de dikkat et sen gene de.
Forget me yani.
Şunları alayım da. Bunlar bizi okulda vuranlardı değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, çok güzel intikam alanlar.
Abi altı var, sekiz var.
Kerem değil bize abi.
altı var, sekiz mi var?
Beni bu adam vurdu yalnız, dikkatini çekerim.
Ah, evet pardon abi.
altıyı al, altıyı alırım kardeşim.
Al abi, attım altıyı, ben de sekizi alayım. Bak yam yam direkt sekizi alacak.
Dikkatimi çektin Kerem.
sekiz atıyorum buraya. Ağacın dibine attım sekizi.
Çöktüm ona. Altı atarım.
Şimdi şöyle bir durum var. bir, iki, üç var. Bir kişi yok.
Araba.
Araç geliyor altımızdan.
Araba.
Bir tane daha geliyor.
İki araba. Sıkın yine.
Abi gidelim buradan. Alan geliyor, gidelim. H S'si var.
Getir arabayı, arabayı getir.
Gel abi gel gel.
Lan alt tarafta gör, kör noktama gitti ya.
Araç bozulmuş.
Bir dakika.
Tamam düzeldi, devam et.
Arabayı gördünüz.
Sağla git yoksa ölürüz.
Onlar drop'a baktı.
Bayağı sağla git abi.
Bu arada oyun bir tık takılıyor abi.
Aynen. Durmuş burada.
Ananı avradını. Arabanın canı yok. Arabanın canı yok. Safe takılacağım.
Sıkıntı yok.
Ne demek sıkıntı yok? Arabanın canı yok diyorum.
Şu aşağıdan bomba attım abi, devam etsen. Tutuyormuş bir de.
Aynen kardeşim tuttu şu anda. Bu evler.
Şu an adamın elinde. Drone çağırmışlar. Araç maraç yok mu ya çalan? Son olabilir.
Pusuyorsunuz mu lan?
Forget me ya.
Bu ne oğlum? Ve aleykümselam. <laughs>
<laughs>
Abi hazır mısınız?
Ve aleykümselam kardeşim. Şimdi sıkıntımız ne biliyor musun? Kaç kişi var? on beş kişi.
Keşke selam aleyküm gelsin.
Selamünaleyküm. Araba.
Araç geliyor.
Bir dakika.
Ay.
Ben de çıkacağım. Çıkamadım. Ben niye çıkamıyorum? Benim boyum yetmiyor oraya. Yetiyormuş.
Kerem bak, dövme haram değil mi? Niye dövme yaptırıyorsun?
Ne geziyorsunuz oğlum ikiniz de çatıda ya?
Üçümüz abi. Sen ne varsın ya?
Ben çık çıkınca ne olur?
Umut git alan dışına arabayı al gel. <laughs>
Tamam kanka. Adam sıkıyor sağdan.
Aslında o araba alınır. Endip var. Ana.
Ben alayım mı yani şimdi? Niye lan?
Alabilirsin.
Neyse alayım abi.
Harbi serialde geldi gidelim.
Eyvallah.
Kerem şu kulübeye doğru inek mi?
Nereye gidiyoruz abi? Alandayız.
Lan.
Ya üç dört body yedin ölsene ya.
O taşta mı?
Evet.
Çıkacak o zaman o şimdi.
Çıktım.
Bana araba geliyor.
Bir body'si var.
Tepede adam var. Tepede adam var.
H S'si var. Ya o nasıl internet kardeşim?
Tepede adam var.
Hangi tepe?
O tarafta şey var ya. Bak alanın tam ortasında bir yapı var.
Ya öl öl.
Alandayım ben.
Çok iyisin.
Sağ, sağdan bir nak var.
Ben soldan açsam mı acaba bunları?
Sol tepene doğru çıkabilirsin de köşeden bakarsa göremem.
Şurada adam.
Gördüm. Lan.
Oha duvarı. Abi gösterme bırak abi. Smoke at smoke smoke. Neyse.
Arkamız temiz biz.
Sağda.
Temizleyelim arkayı.
Sağda smoke var sağda. Adam baydım orada.
Ha gördüm. Da tutamıyormuş.
Tut abi.
Kerem göm kendini.
Abi ağacın arkasına geçeceğim yatacağım.
Bu arada alan dışındasın Kerem sen. Çok kötü durumdasın.
Bekle baygın yapalım öyle rushla.
Ha, bunlar da çıkacak ya. Aynen öyle yapacağım.
Bir nak var orada.
Kerem şu aradalar hemen. Başka bir yerden de sıkıyor.
Abi enerjini doldur. Bu oyunda enerji çok iyi işe yarayacak. Çok iyisin.
Nakı çektim.
Ke Burak abi sağın vardı. Nerede lan?
Bilmiyorum ki smoke attıkları yere bomba atıyorum işte.
Biraz daha oynat. Sağdan geldi.
Gördüm. Canı yok.
Ya ulan tepeye çıktı size bakayım derken.
Bombam yok. Araç geliyor. Kerem'i alamaz mıyım?
Araba geldi.
Öl ama ya.
Umut smoke'larsan belki alırsın beni.
Alamaz alamaz. Hayır. Tehlike atmayın. Açıkta koşup geliyor adam. Tepe. Onu kim vurdu lan? Aldım. Başka nerede var adam?
Şey solda bak abi, solda küçük tepecik var. Oraya, oraya geçebilirsiniz. Orası alan.
Lan bomba mı o? Ha. Çok iyi.
Umut önüne küçük tepeciye geçebilirsin.
Umut gel sen supporttayım. Ben biraz burada duracağım. Benim daha alan şeyim var.
Açtım ben yatacağım buraya.
Gördüm gördüm adam gördüm.
Son bir.
Aynen gördüm. Şu ağaçta.
İşaretime bakın.
Aa mermim bitti benim. Son yirmi yedi mermi.
Cahit. Adam da orada. Ses de çıkartmıyor.
Abi önüne.
Ne?
Önüne çağırdım önüne.
Gerek yok abim ya.
Niye? Hala orada. Çıktı.
Anam mermi alaydım keşke. Yapma. H S'si var.
Görürsem yapıştırayım mı?
Bir dakika. Gerek kalmayacak gibi de. Son yedi mermi bu arada.
Risk atmayalım abi. Beni görmüş.
O ince aradan görseydim var ya, çok iyiydi.
Yapıştırıyorum buna ya.
Bekle bekle bekle. Sakın düşme ama.
Düşmüyorum da abi, alan gelecek.
Alan nerede bizde? Vur, görürsen vur. Mermim yok benim, sıkıntı o.
Bana gelirsen veririm.
Nasıl geleceğim?
Soldan doğru.
Lan güzel hareket ediyorsun sen ya.
Badisi var.
Yeter artık. Bir sıfırlık işi vardı da tamam mı?
Kolaydı ya.
Şey sıkıntısı vardı. Mermi. Son yedi kalmış. Ama güzel güzel maçtı bu arada. Çok keyif aldım.